Cevizli saray sarması, fıstıklı dürüm, midye.
Ben nadir nadir dolma, nadir dolamaydı değil mi?
Dolamayı mı? Peki önce önce bir yudum su iç.
Tamam. Tamam.
Ağzını çalkala.
Çalkaladık.
Ha, bak şimdi şerbet damlamadı.
Ama benim de ağzım çok küçük, onu biraz bölmemiz gerekiyor. Ben de Japon...
Yok, sen o zaman ne yap biliyor musun?
<laughs>
Ee, yarısına kadar ısır. Bak burada yüzde seksen fıstık. Ondan sonra bir de fıstığa batırdım şöyle.
Tamam. Oo, şöyle tutayım.
Tut şunu elinin altına. Ha, yarı elinin altına tut. Ha, yarısına kadar ısır. Sakın yutma, yutma. Önce konuşma. Çiğne, çiğne, çiğne. Yutma, yutma. Nefes al şimdi. Nefes al. Nefes aldıkça o tereyağın, fıstığın kokusu gelecek. Bak eğdikçe de şerbet damlamayacak.
Evet, damlamıyor.
Evet.
Ve o kadar güzel ki.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık, ustalarımızın ellerine sağlık. Harika.
Afiyet olsun. Türk mutfak kültürünün parçası olan baklavaya verdiğiniz değerden dolayı K R T başta olmak üzere sizin kanalınıza hepinize saygılar sunuyorum.